Merhaba çocuklar. Şimdi size bir hikaye okuyacağım. Hikayemizin adı Yaramaz Sayılar Nerede? Bakalım hikayemizde neler olmuş. Elif'in bugün canı çok sıkılmıştı. Rafa uzandı, bir kitap aldı. Tam kitabı okuyacaktı. İçindeki bütün sayılar etrafa saçıldı. Bir o yana baktı, bir bu yana ama hiçbir sayıyı bulamadı. Sokağa çıktı, bütün sayıları aramaya başladı. Az gitti, uz gitti, dere tepe düz gitti. Bir baston gördü ve inceledi. Bir de baktı bu bizim unutkan birdi. Unutkan biri aldı eline, sordu diğer sayılar nerede? Unutkan bir baktı Elif'e, dedi ki unuttum ben de. Elif baktı etrafına, başladı sayı, diğer sayıları aramaya. Gitti bir göl kenarına, sordu oradaki kuğulara. Siz gördünüz mü kuğular, acaba nerede bu sayılar? Kuğular baktılar birbirine, sonra daldılar gölün dibine. Baktılar Afacan iki orada, çıkardılar hemen onu göl kenarına. Elif Afacan ikiyi aldı eline. Sordu diğer sayılar nerede? Afacan iki baktı Elif'e. Dedi ki onları kaybettim ben de. Elif başladı yürümeye. Gidip oturdu bir köprüye. Başını kaldırdı havaya. Sordu gökyüzündeki martılara. Siz gördünüz mü martılar? Nerede bizim bu sayılar? İçlerinden bir martı Elif'e doğru uzandı. Dedi ki burada biri farklı. Sanıyor kendini kanatlı. Kaptı martı dalgacı üçü. Bir de baktı ne kadar da güçlü. Taşıyamadı gagasında. Hemen atıverdi aşağıya. Elif kaptı dalgacı üçü. Gerçekten de onu taşımak ne kadar güçtü. Elif baktı üçe doğru. Dedi diğer bütün sayılar kayboldu. Üç döndü etrafında. Önce sağa baktı sonra sola. Gördü bir çocuğun elinde uçurtma. Elif yaklaştı çocuğa. Bir de baktı uykucu dört uçurtmada. Elif aldı uykucu dördü eline. Sordu sen diğer sayıları gördün mü? Uykucu dört ha, diye esnedi. Tekrar uyumaya devam etti. Elif biraz gezindi. Tepede bir şey fark etti. Hemen koştu yanına gitti. Baktı bu bizim hayalci beşti. Dalıp gitmiş uzaklara. Acaba neler vardı aklında? Elif sordu hayalci beşe. Diğer bütün sayılar nerede? Beş bakındı etrafına. Dedi ki git sor bekçi amcaya. Elif koştu kulübeye. Baktı ama bekçi yoktu yerinde. Gezindi kulübenin içinde. Dikkatini bir düdük çekti. Hem de sarı renkli bir düdüktü. Baktı bu bizim altıydı. Hem de çekingen altı. Acaba bu kulübeye neden saklandı? Elif sordu altıya. Ne işin var senin burada? Altı gözlerini kaldırdı havaya. Başladı olanları anlatmaya. Evimi soracaktım bekçi amcaya ama çekindim, saklandım ben de buraya. Elif eline aldı, aldı çekingen altıyı. Sordu. Gördün mü diğer sayıları? Çekingen altı başladı volta atmaya. Sonra dedi ki bir o bir yana baktım bir bu yana ama görmedim hiçbir sayıyı ortada. Hadi birlikte başlayalım diğer sayıları aramaya. Elif baktı bütün raflara ama bulamamıştı kalan sayıları hala. Bir de döndü baktı ki kapıya.
Yedi tam da orada, çakılmış çivilerle kapıya. Başlamış, başladı yedi Elif'e homurdanmaya. Bekliyorum kaç saattir burada. Bak hala kurtarmadın beni. Yüzüme bakma öyle deli deli. Elif aldı eline çekici, vurmaya başladı. Bir ileri bir geri. Kurtardı bizim sinirli yediyi. Sonra sormuş. Sordu. Gördün mü diğerlerini? Yedi başladı konuşmaya. Ne oradadır ne burada. Bence sen sayıları kaybettiğin yerde ara. Elif düşündü. Bir şey anlamadı. Sonra sayıları alıp kulübeden çıktı. Akşam olmaya başladı. Eve doğru yol aldı. Kapıdan girdi içeri. Karşısında gördüğü ninesiydi. Dikkatini bir şey çekti. Gözlüklerini inceledi. Evirdi çevirdi, bir de baktı ki bu meraklı sekizdi. Gözlüğü ninesinden istedi. Sonra odasına yöneldi. Tam paltosunu asacakken gözüne bir şey ilişti. Dokunup hemen elini çekti. <coughs> Dokunup hemen elini çekti. Acaba bu gördüğü neydi? Garip sesler de gelmişti. Merak edip Elif de ses verdi. Hey sen de kimsin dedi. Merhaba ben Korkak Dokuz. Bugün hiçbiriniz burada yoktunuz. Şimdi geldiniz beni korkuttunuz. Özür dileriz Korkak Dokuz. Biz seni korkutmak istemiyoruz. Bir sorumuz olacak sana. On nerede gördün mü acaba? Aramayın hiç burada. On ne oradadır ne burada. Mutfağa bakın en iyisi. Oburlukta birincidir kendisi. Elif koştu mutfağa. Baktı masadaki koca pastaya. İşte işte orada. On tam olarak burada. Elif birden sevindi. Çünkü bütün sayıları bulabildi. Aldı yanına hepsini, tekrar odasına gitti. Bütün sayıları kitabına yerleştirdi. Bu macera da burada bitti.